Evet değerli izleyenlerim, yemeğim oldu. Şimdi kap havasını aldırıp düdüklüyü açacağım inşallah. Esselamun Aleyküm sevgili takipçilerim. Hepiniz YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel kuru fasulye pişireceğim. Öncelikle kuru fasulyenin malzemelerini sayacağım. iki buçuk su, kase kadar kuru fasulye ısladım. Dün akşamdan ısladım. Suyunu şimdi süzdüm. Yani ıslamamız lazım çünkü gazının gitmesi için mutlaka fasulyeleri bir gün öncesinden akşamdan ıslamamız lazım. İki tane Arnavut biberim var. Acı biber. Bir tane de büyük acı biber, biberden var. Bir kase e, konserve domates sosum var. Melemenlik. E, üç yüz gram kadar da kuşbaşı etim var. üç tane kuru soğanım var. Bir çay bardağı kadar e, sıvı yağım var. E, bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağım var. iki tane yeşil biber, iki tane de kırmızı biberim var. iki tane de kırmızı biberimiz var. Evet, değerli izleyenlerim, şimdi ilk olarak su koydum tencereme. Bu suda kuru fasulyeyi dökeceğim. Haşlanacak. Yani haşlanacak, haşlanma noktasına geldikten beş dakika kadar fazla haşlanacak. Ondan sonra bu suyu süzeceğiz. O aşamaları göstereceğim size. Ama şimdi ben size yapacağım işlemi göstereyim. Bak görüyor musunuz bilmiyorum. Böyle koydum. Şimdi ocağa koyacağım. Evet değerli izleyenlerim, fasulyemi üstüne geçecek kadar bakın. Üstüne iki parmak geçecek kadar su koydum. Şimdi bunu ocağa koyuyorum. Ee, bu şekilde kaynayacak. Kaynadıktan beş dakika sonra şey fasulyelerimi alacağım. Bu arada e, biz de soğanı yağa kavurma işlemlerine geçeceğiz inşallah. Evet değerli izleyenlerim. E, şimdi soğanlarımı soydum. Güzel küçük küçük doğrayacağım. Bu kuru fasulye e, Gülaç'ın fasulyesi. Çok güzel. Fasulyenin kendisi de güzel yani. Kayınvalidem hediye verdi.
Evet. Yeterli ama neyse bunu doğrayayım. Evet değerli izleyenlerim, soğanımı doğradım. İki tane yeşil biberim var. Bunları da doğradım. İki tane de kırmızı biberimiz var. Evet değerli izleyenlerim, fasulyem kaynama noktasına geldi. Bir beş dakika kadar kaynasın. Altını kapatacağım. Suyunu süzeceğiz. Evet, bu arada tenceremi koydum. Evet. Bir kaşık kadar tereyağım var. Atıyorum. Evet değerli izleyenlerim. Şimdi yağımı attım, eridi. Şimdi etimi atıyorum. Etimi böyle güzelce kavuracağım.
Bu arada fasulyelerim de kaynadı. Yeter bu kadar kaynadı. Şimdi fasulyemin altını kapatacağım. Süzeceğim fasulyeyi. Altını kapattım. Ve bunu tek elimle süzemem. Ben süzeyim daha sonra. Şimdi olmayacak. Şimdi böyle güzelce kavuracağım. Daha sonra soğanımı atacağım. Ben birazcık daha sıvı yağ koyuyorum. Yarım çay bardağı kadar koydum. Soğanlarımız kavrulsun da sonra, daha sonra beraberiz inşallah. Evet değerli izleyenlerim, etlerim güzelce kavruldu soğanla. Bu arada biberlerimi atacağım. Biberlerimle de kavrulsun biraz. Ama biberleri fazla kavurmayacağım. Az bir şey kavuracağız yani. Bir tatlı kaşığı da pul biber atıyorum. Biberi az atıyorum çünkü Arnavut biberi koyduğum için.
Bir kaşık domates salçam, bir kaşık da biber salçası var. Kokusu çıkana kadar bunları da kavuracağım güzelce. En önemlisi de bu aslında. Salçanın bayağı güzel kavrulup iyice de yanma, ekşime yapmaması için altını açayım. Salçayı attığımız anda e, pişme süre şeyi, mesela etin de pişmesi duruyor. Daha çok mühürlüyor salça, biberi de hani içi pişecek ama dışı böyle dağılmıyor. İzleyenlerim, salçanın kokusu çıktı, güzelce kavruldu. Şimdi biberim var. İki tane Arnavut biberi, bir tane de böyle kurutulmuş acı biber. Ondan sonra bir e, kase kadar domates, menemen domatesim var. Bunları şöyle bir karıştırayım. Evet, şimdi fasulyelerimi atacağım. Fasulyeleri şöyle bir iki kavuracağım. Evet. Şimdi ilk önce bir bardak soğuk su vereceğim. Biraz kendine gelsin fasulyeler. Evet. Şimdi kaynamış sıcak suyum var.
Sıcak su veriyorum şimdi. Evet değerli izleyenlerim. Fasulyemin üstüne bir buçuk parmak kadar çıkacak suyu. Yani öyle olacak. Fazla sulu olmayacak. Su normal. Şöyle. Şeker biraz daha koyayım. İyi. Bu arada tuz atmadık. Ben iri tuz kullanıyorum. Bu iyi. Azıcık daha atayım. Tamam değerli izleyenlerim. Fasulyemi pişmeye bırakacağım şimdi. Ağzını kapatacağım. Gördüğünüz gibi bakın. Şimdi pişecek. Daha sonra beraberiz inşallah. Tamam, kapattık yemeğimizi. kırk dakika sonra beraberiz inşallah. Evet sevgili takipçilerim, fasulyem pişti. Çok harika oldu. Bakın. Çok güzel kıvamı falan. Böyle un falan hiçbir şey koymadık mesela, gördünüz. Kıvamı çok güzel oldu bakın. Evet, şimdiden e, yapıp denemek isteyenlere afiyet olsun. E, evet sevgili takipçilerim, e, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, kanalıma abone olup e, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. E, hepinizin sofrasına bereket, Rabbim ağzınıza tat versin. E, hepinize Allah'a emanet olun.